Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle AVM, sizin için AVM'ye gittim ve alışveriş yaptım. Arkadaşlar ne aldım size onu göstereceğim ve fiyatlarıyla beraber. Arkadaşlar ilk olarak kendime bir tane şöyle çanta aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu çantayı tam olarak 150 liraya LC Waikiki'den aldım arkadaşlar. İki cepli şu şekilde. Bakın içini açacağım şimdi. İçini açayım. Evet arkadaşlar, içerisi şu şekilde bez kumaştan. Şu şekilde çok güzel bir çanta arkadaşlar. Bu arada Minnie Mouse'u dikkat ettiyseniz bakın. Şurada pofidik pofidik. Ve şurası kilitlenebiliyor arkadaşlar. Bakın şurası. Şimdi bundan iki tane ip var şu şekilde. Arkadaşlar bakın. Burada iki tane ip var ve cırt cırtı var. Bunları şu şekilde koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde bağlanıyor. Şu şekilde açılmıyor. Şu şekilde çok şık bir çantamız. LC Waikiki'den AVM'den aldım arkadaşlar. Adıyaman'da bütün fiyatlar uçmuş arkadaşlar. 150 liraya bu çantayı aldım. Ama kumaşı çok güzel arkadaşlar. Paraşüt kumaşı. Bunu çok sevdim. Şimdi diğer ürünümüze geçiyorum. Evet arkadaşlar, sırada Atasun Optik var. Kendime bir tane gözlük aldım arkadaşlar. Yakıyor ortalığı arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen kutusunu açıyorum. Arkadaşlar hemen kutusunu açıyorum. Arkadaşlar gözlüğüm şu şekilde. Hanımefendimiz bize iki tane mendil koymuş. Arkadaşlar gözlüğümü tam 130 lira aldım. Arkadaşlar Atasun Optik'te şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Bir alanı ikincisi indirimli geliyordu. Bu da ikinci olduğu için annem 450 liraya falan bir tane almıştı. Bu da indirimli geldi 130 liraya. Yoksa bu da 400'lerde bir şeydi arkadaşlar. Şu şekilde çok şık bir gözlük arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bana çok yakışıyor. Size de çok yakışır. Bence Atasun Optik'e gitmeniz lazım. Mutlaka bir gün gidin arkadaşlar. Çok iyi ve bu ürünümüze like atıyoruz. Çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Çok kullanışlı. Şimdi bir sonraki ürünümüze geçeceğim. Evet arkadaşlar, sırada Flo markamız var. Kendime ayakkabı ve terlik aldım arkadaşlar. Şimdi onları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size ayakkabımı göstereceğim. Polaris markasından bir tane ayakkabı aldım. Arkadaşlar sandalet aldım. Şu şekildeler.
Arkadaşlar şu şekilde sandalet ayakkabılarım. Şurası, burası ve şurası cırt cırtlı giyme yeri burası arkadaşlar. Buradan ayarlanabiliyor ayağımıza göre. Kalınlığı bu kadar. Çok şık arkadaşlar. Çok parlak. Bunu da Flo'dan aldım tabii ki arkadaşlar. Bu bana 160 liraya mal oldu. Arkadaşlar benim bir ara ayağım sakatlanmıştı. Yani rahatsızlanmıştım. Ortopedik ayakkabı arıyordum. Malatya'da bütün AVM'leri gezdim. Resmen Flo'nun bütün ayakkabıların hepsini denedim. Ama bulamadım. Bir tane ortopedik sandalet arıyordum. Bulamadım. Arkadaşlar şu anda bütün sandaletler ortopedik. Gördüğünüz gibi yumuşak. Yani şu anki ile o döneme karşı arkadaşlar çok fark var. Ve her şeyin fiyatı uçmuş. Özellikle Adıyaman arkadaşlar. Minibüs arkadaşlar bana öğrenciye 6 lira olmuş arkadaşlar. Bu çok kötü bir durum ne yazık ki. Şimdi bunu kaldırıyorum ve son ürünümüze geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ve son ürünümüz olan yine Flo'dan arkadaşlar kendime bir terlik aldım. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Ben ilk defa böyle bir terlik türü gördüm. O yüzden hemen aldım. Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir terlik türü gördüm. Çok hoşuma gitti. Ben normalde asla böyle bir terlik almam. Hep parmak arası alırım ama ilk defa böyle bir terlik türü gördüm ve bu çok hoşuma gitti. O yüzden hemen bunu aldım. Bu da tekrardan Flo'dan ve arkadaşlar ben bunu 70 liraya aldım. Arkadaşlar dediğim gibi hep su uçmuş. 33 numara bir terliği 70 liraya alan insan demek ki batmış demektir arkadaşlar. İflas ediyoruz artık yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, yorumlara bol bol yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.